Alalım. 7-8 yaş. 1 yaş. Efe'nin 35 numara. Tamam. Ben geldim. İyi bayramlarınız olsun.
Buyurun, hoş geldiniz. Çok teşekkür, Allah razı olsun.
Hem dedim erken bir bayramlaşalım. Bir de 23 Nisan'ı kutlayalım çocuklarımızın dedim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için.
Ailelerden uzaktasınız. Yaralarınızı hep beraber saralım dedik.
Tabii ki Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Nacizane.
Çok zahmet etmişsiniz.
İnşallah beraber olacağız.
Teşekkür ederiz.
Hayırseverlerin yardımlarıyla birçok bayramı bir güzel geçireceğiz.
Allah razı olsun. Herkes
Doğacığım bayramın kutlu olsun.
Çok sağ olun.
23 Nisan'ı da kutluyorum. Canım benim.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsın.
Çok sağ olun.
Nice beraber bayramlarımız olsun.
Gerçekten bu bayram bizim için en buruk geçen bayram yani. Allah bir daha da yaşatmasın, sizlere de göstermesin.
Amin.
Sizlerin de böyle destekleri bize gerçekten çok iyi geliyor. Şu anda bizi ziyaret etmeniz, çocukları sevindirmeniz, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Hayırseverlerin yardımlarıyla
Bizler de öyle. Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Gerçekten bize çok destek oldunuz.
daha çok güzel işler başaracağız.
Edirne halkı başta sizler. Yani evi valilik tarafından verdiler. Yani sağ olsunlar, ev sahibimize de çok teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Bu süreci inşallah hep beraber atlatacağız.
Birlikte atlatacağız. Hayırseverlerin yardımıyla, destekleriyle. İyi bayramlar.
Alın. İyi bayramlar.
İloş'umla bayramlaşmaya geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Geç buyur canım.
Müsait misiniz?
Müsaitiz gel.
Müsait mi benim kelebeğim? Gel bu, gel, gel. Dur gel bu taraftan.
Ay ellerin kolların dolu indi.
Gel bu taraftan. Ben İloş'uma bayramlık hediye aldım. Açalım, evet açabilirsin. <laughs> Oo, benim minik bal lokmam, gel açalım. Gel otur aramıza, annenle aramızda açalım.
Otur şöyle.
Ne çıkacak içinden, ne çıkacak içinden?
Aman Tanrım. Bu bir şort.
Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel değil mi?
Teşekkür edebilir miyiz Aleyna ablaya? Teşekkür edelim mi? Sarılalım mı?
Bir sarılalım kocaman, gel.
Öpelim mi? Sarılıp öpelim mi?
Hop, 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 hop. İyi bayramlar bayram şekerim. İlay benim evimde kaldı annesi ve babasıyla. Onlar Hatay'dan kaçıp geldiler Edirne'ye. Benim en küçük depremzedem. Bana da çok benzetiyorlar İloş'u. Ben onlara kendi evimi açtım, öğrenci evimi. 10 gün benim evimde onlara yeni bir düzen kurana kadar misafirim oldular benim. Sonra bu güzel evi bulduk, eşyaları getirdik. Özlem abla benim öz ablam gibi oldu.
Aynen.
İloş benim kardeşim gibi oldu, kızım gibi oldu. Onların eksiklerini tamamladık. Hep beraber çok mutluyuz artık. Güzel bir hayatımız var. Her şey yoluna girecek. Yaraları beraber saracağız.
İnşallah.
Değil mi?
Sağ olsun bize evinin kapılarını açtı. 10 gün misafir etti bize öğrenci evinde. İşte evi bulduktan sonra eşya vesaire bütün bu Süreç içerisinde hep bize destek oldu. Yani hani sadece eşya konusunda değil, manevi anlamda da bir abla kardeş ilişkisi içerisinde olduk biz Aleyna'yla. Artık o benim kız kardeşim. Bugüne kadar hani bu yaşadığımız süreç içerisinde inanılmaz müthiş yürekli insanlar gördüm, tanıdım. Aleyna ve Aleyna gibiler sağ olsun normalleşme adına bizim normal hayata dönme sürecimizde inanılmaz etkili oldu.
İlk sen mi atacaksın, ben mi?
Ben bunu istiyorum.
Tamam, ben de bunu istiyorum.
Tamam bak, o nereden atılıyor biliyor musun?
Nereden atılıyor?
Buraya.
Önce sen at, sonra ben atacağım.
Bu.
Ben de bunu atayım mı? Hop. Acı olay yaşandığında deprem felaketi İstanbul'daydım. 3-4 gün içinde sosyal medyanın gücünü kullanarak birçok insana yardımlaştırdık. Bireysel yardımlar. Herkes sudan çıkmış balık gibiydi. Yardım etmek istiyordu, bir şeyler yapmak istiyordu. Oradaki insanların halini görüyorduk. Televizyon başında oturup izliyorduk. Hani bir şeyler yapmalıydık. Herkes birbirine bakıyordu. Ne yapabiliriz, nereye, ne gönderebiliriz? Tırlara yükleme yapıldı, eşyalar toplandı, erzaklar toplandı. Ve ben bu kaos ortamında 5. gün Edirne'ye geldim. Üniversitemiz bünyesinde bir kriz masası oluşturulmuştu. Orayla irtibat, iletişim kurduk. Üniversitemiz adres teyit ediyordu, bana ulaştırıyordu. Ben de dediğim gibi sosyal medyadan bulduğum hayırseverlerle, maddi durumu iyi olan insanlarla bu şekilde yardımlaştırmaya başladım. Dedim onların ben kardeşleri, kızları, çocukların ablaları, Aleyna ablaları olarak bir yola giriyorum. Onların her daim yanında olacağım, eksiklerini gidereceğim. Bayramlık alışverişi yaptık çocuklara. Bu arada tekrar söyleyeyim, ben aracıyım sadece. Çünkü herkes bir şey yapmak istiyor ama nereye, ne verecek, ne alacak, nasıl doğru yere. Sonuçta çok fazla bilgi kirliliği de var. Hani doğru adresi, doğru kişiye ulaşamadıkları için insanlar iyiliklerini yapamıyordu. Ben bu iyiliklere aracı oldum. Çünkü ben iyilik iyileştirir, iyilik iyidir diye yola çıktım. Hayırseverlerin gerekirse maddi desteklerini aldım. Gerektiğinde sağ olsunlar bana yardımcı oldular. Beraber gittik, alışveriş yaptık, ettik ve depremzede ailelerimize ulaştırdık. Bugün bir sürü bayramlık alışveriş yaptık. Depremzedelere bunları ulaştırdık. Çocuklarla bayramlaştık. Hem 23 Nisanlarını da kutladık. Edirne halkına teşekkür ediyorum ve desteklerini bekliyorum. Bayramlaşmaya mı geldin? Teşekkür ederim. Gel öpeyim seni bayram şekeri.